Saraçhane'de bir tane polise kezzap atılmış abi. Bunu yapan kim biliyor musun? Ekrem İmamoğlu'na destek için gelen değil. Hak, hukuk, adalet, eşitlik için gelen değil. Bir tane troll provokatör olduğu ortaya çıktı abi. Bu bir tane troll provokatör olduğu ortaya çıktı. Olacak şey mi abi? Oraya geliyor provokatörlük yapmaya. Polise kezzap atmış abi. Kezzap atmış. Olacak şey değil. Bak burada metro istasyonunda bir tane kadın, gözümle gördüm abi, gözümle. Çocuğuyla beraber önümde yürüyorlar. Yürüyen merdiveni bozdu abi. Düğmelerle oynadı, yürüyen merdiveni bozdu. Sonra ben de arkasından takip ediyordum. Aynen böyle bir mikrofon gördü. Geldi mikrofona konuştu. Dedi ki Ekrem İmamoğlu e, belediyeyi çok kötü yönetiyor. Dedi yürüyen merdivenler bozulmuş, gitsin yürüyen merdivenleri yapsın. Gözümle gördüm, kendisi bozdu abi, kendisi. P- troll provokatör kendisi bozdu abi, kendisi, gözümle gördüm. Bunlar böyle işlerinde kötülük besliyorlar abi, kötülük. Ekrem İmamoğlu kötü göstermek için yürüyen merdiveni bozuyorlar, devlet malına zarar veriyorlar. Saraçhane'deki eylemcileri, göstericileri kötü göstermek için de gene bu troller, provokatörler gelip e, polislerimize kezzap atıyorlar. Erdoğan'ın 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 memleketi Rize'de bile insanlar meydanlarda diyorlar artık Erdoğan'ı istemiyoruz. Memleketi Rize'de bile. Yani yarın erken seçim olsa e, Erdoğan ve Ekrem İmamoğlu aday olsa Ekrem İmamoğlu yüzde doksan alır, Erdoğan yüzde on alır abi. O yüzde onu da M H P, Büyük Birlik Partisi, Hüdapar e, ve yabancı kaçakların e, oylarıyla, onlara vatandaşlık verildi biliyorsun. Onların oylarıyla yüzde on alır.